Merhaba Padok T V izleyicileri. Yarın e, Bursa için tuttuğum isimler şu şekilde. Dördüncü koşuda sekiz numaralı Dinçege'den çok iyi bir yarış bekliyorum. E, ara süresi üç tane yarış gördü. Salih Çelik'le yarın ön grupları erken sarkabilirse istediği neticeyi elde edebilir ve sürprize bir imza atabilir. Rakip olarak yedi numaralı Bedo Bey, son yarışına asla inanmıyorum. Geç çıkmasına rağmen fena koşmadı. Yarın da mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. Daha sonra beş numaralı Söğüt Nefesi ve iki numaralı Daş Fatih diyerek bu ayağı tamamlıyorum. Beşinci koşuda ise bir numara El Furat'tan bir beyaz bayrak ayna bekliyorum Recep Ketme'yle. E, stili rakipleri var mı? Yok, bence yoktur. Son yarışında Terzi, e, Terzinoğlu e, liderliği inisiyatif alarak liderliği aldı. Üçüncü oldu. Normalde sprinter bir safkandı. Yarın için aynı hatayı yapmayacaktır. Bence El Furat e, önde boş kalacaktır. İstediği tempoyu kurarsa aynaya kadar devam ettirir ve e, koşu kazanmasını bekliyorum ve alternatif bankomdur. Rakip olarak da üç numaralı Sarsala ve beş numaralı Kızgın Yürek'ten e, sürpriz bekliyorum. Şayet El Furat kötü koşarsa. altıncı koşuda ise altı numaralı Mi e, Prince Şükran. Bu safkan da ara sonrası yarış gördü. Şayet yine önde istediği tempoyu kurarsa, virajı birkaç boydan dönerse e, sürprize imza atabilir. E, tek dikkatimi çeken safkan e, bu oldu bu ayakta. yedinci koşuda ise altı numaralı Morgul. E, son iki kabakum yarışı çok güzel. Kazandığı yarışta da çok kolay kazandı. E, bence bu ve buna benzer grupları Kabakum'da her zaman geçeceğini düşünüyorum ve benim bankom olacaktır. altı numaralı Morgul. Son ayakta ise beş numaralı Büyük Yıldız startta kalmasına rağmen rahat bir koşu kazandı. E, bu grubu yine geçeceğini düşünüyorum. Bu ve buna benzer grupları e, Bursa'da rahat geçeceğini düşünüyorum. E, benim ikinci bankom olacaktır. Şayet e, yanına at yazmak isteyen olursa, önde boş kalırsa üç numaralı Işınbike'den e, sürpriz gelebilir. Şayet Işınbike lideri alamayıp da ikiye ve üçe yatarsa e, Büyük Yıldız bence bu koşuyu kolay kazanır diye düşünüyorum. E, Bursa'da tuttuğum isimler bu şekilde. Herkese bol şans diliyorum.